Yürümek bana çok şey öğretti. Yürüyememekti. Sevdiğim bir eylemdi ama şimdi çok daha fazlası. Ayağa kalkmak. Hayata yeniden başlamakla ilgili. Merhaba, ben Gözde. Bir Ziyaretçinin Yeryüzü Defteri'ne hoş geldin. Bugün sana anlatmak istediğim şey çok basit görünen ama derin izler bırakan bir eylem. Çok şaşıracaksınız, yürümekten bahsediyorum. Yürümek basit bir eylem gibi görünür ama aslında kasların, hormonların, düşüncelerin köprüsüdür. Benimse varacak yerim yoktu. Sadece yürümek için yürüyordum. Yürümek yıllar içinde farklı duygularla anlam bulmuş bende. Düşünüyorum da Kaçkarlardan Likya yoluna, bir zamanlar özgürlük, bir zamanlar risk, bir zamanlar tamamlanma ve bir zamanlar arayış. Ama bu anlatı ne sadece bu anlamlarla ilgili ne de sadece yürümenin hikayesi olacak. Bu yere düşüp tekrar ayağa kalkmanın, hayata yeniden tutunmanın hikayesi olacak gibi hissediyorum. Yani galiba kalemim buna izin veriyor. Her neyse, hadi hayırlısı. Valizleri hazırlayın, başlıyorum. Derin bir nefes alıyorum önce. Evet. Bir zamanlar küçük bir çocuktum. Sonra genç kız oldum. Sonra vazgeçtim bir an kadın olmaktan ve insan olmaktan. O kadar korktum ki bir aferinin gölgesindeki zamandan ve dönüştüğüm kişiden. Çok hırpalamıştım kendimi. Peki ya ne uğruna? O kadar korktum ki kendimi daha da feda etmekten vazgeçtim, durdum. Bedenim tarafından durduruldum. Hayatımın en kırılgan, en zor zamanlarından biriydi. Hani olur ya, her şeyin dağıldığı, yolunu kaybettiğin, hayallerinden uzaklaştığın, yalnızlaştığın zamanlar. Ben o karanlıkta sessizce kaybolmuştum. İçimdeki sesler, şarkılar susmuştu. Ben kimim sorusunu bile unutmuştum. Bedenim zihnimin yüküne dayanamaz olmuştu. Nefes almak zorlaşıyor, sebepsiz bayılmalar, açıklanamayan kanamalar ardı ardına geliyordu. Her şey askıya alınmış gibiydi. Ve sonra her şey ama her şey bir çaba haline geldi. Oturmak, kalkmak, yürümek. Varlığını bile bilmediğim kasların yerini ezberledim o süreçte. Sanki ilk 60 sayfası cinayet olan <laughs> Suç ve Ceza'nın kalan 380 sayfasındaydım. Kendimi öldürmüştüm. Ben dahil ağlayanım yoktu. Ve bunun vicdan azabını çekmem gerekti kendimi affedebilmem için. Çünkü affetmek kendini göze almayı gerektirir. Benim derdim sadece kendimleydi. Dostoyevski demiş ki, geceleri gök kuşağına boyamak mıdır suçum? Herkes bağırırken şiirler okumak mı? Susmak mı sözün bittiği yerde? Kusmak mı sindirebildiklerinizi?
Apansız uykum kaçıyor bu kaç gece. Bu da mı aleyhime kanıt? Sondan saymaya başladım adları, böyle hoşuma gidiyor. Beğenmeseler de seviyorum ellerimi. Hep olmayacak düşler görüyorum, yenileceğim kavgalara giriyorum durmadan ve itiraf ediyorum. Silin adımı listenizden, yokum. Aslında bir oyun olan kavgalarınızda ve aslı bir kavga olan oyunlarınızda. Kirli sevinçlerinize ortak etmeyin beni, gözyaşlarınızda paylaşmıyorum. Yalan övgülerinize de ihtiyacım yok. Gıyabımda kesinleşmiş hükümler verin. Bir sürgün nereye sürülebilir ki? Gölgeler kelepçeye vurulur mu? Çekilin yürümediğiniz yollarımı kirletmeyin. O günlerde çok konuştum kendimle, yaratılışla, yaratıcımla. <laughs> Belli ki Dostoyevski ile de çok konuşmuşum. Dua ettim, isyan ettim, sordum, pazarlıklar ettim. Allah'ım tekrardan yürüyebilecek miyim? Tekrar hareket edebilecek miyim? Ve söz verdim. Eğer yürüyebilirsem bu nimetin kıymetini bir daha asla unutmayacağım. Ve zamanla ilk adımlarımı eşimle attım. Benim hem toprağım hem dağım olmuştu bu süreçte. Sonra bir sabah sonunda tek başıma yürümeye çıkabildim. O gün gökyüzü daha mavi geldi, yapraklar daha yeşil, çiçekler daha canlıydı. Belki de mevsim değişmişti. Toprak sabah nemiyle bambaşka kokuyordu. Ve ben sadece bir şey düşündüm o an. Şükürler olsun. O günden sonra yürümek bir ritüele dönüştü benim için. Sabahları uyanıp yüzümü yıkıyor, kendimi sokağa bırakıyordum. Yalnızca bedenimi değil, ruhum da temizleniyordu. Zihnimdeki düşünceleri sıraya dizmeme çok ama çok yardımcı oluyordu. Düşlerimi düşündüm, hayal kırıklıklarımı, yaşadıklarımı, kendimi, yaptığım seçimleri. Her adım içimde birikenleri döküyordu. Bazen bir yere varmak için değil, sadece kendimle karşılaşmak için yürüyordum. Ve belki de en büyük değişim öfkeyle algıladıklarımızın da, affetmenin de, ötekiyle ilgili değil, bütünüyle bizim meselemiz olduğunu fark ettiğimiz gün başlıyordu. Ama herkes anlamıyordu bunu. Kilo vermek için mi yapıyorsun? Boş zamanın çok galiba. Her gün yürüyorsun, ne işe yarıyor ki? Sen şu an çalışmıyorsun, işini ne yapacaksın? Sen daha otur yerinde. Durmak zorunda kaldığımda halimi sormayanların, yürürken gördüğüm yaprağa sevinmeme, bu kadar laf etmelerine artık sadece gülümsüyordum. Eski Gözde'yi, onun bakışlarını, beklentilerini orada geçmişte bıraktım. Çünkü artık biliyordum ki bu sadece fiziksel bir iyileşme değildi, bu bir bütün iyileşmesiydi. Yaralarımı anlamadan iyileşemezdim. Zihnim sakinleşiyor, ruhum arınıyordu. Ve bunun bilimsel bir karşılığı da vardı. Yürüyüş sırasında beyin, serotonin, dopamin, endorfin gibi mutluluk hormonlarını salgılıyor.
Serotonin, moral, duygu durumu, uyku ve iştah düzenler. Yürüdükçe gökyüzü biraz daha açık görünür, hayat biraz daha kolay gelir. Endorfin doğal ağrı kesici gibi çalışır, yürürken acın azalır, yüklerin azalır, dayanıklılığın artar. Dopamin motivasyon ve ödül hissiyle ilgilidir. Hedefine yürüdükçe başarı duygusu artar. Kortizol, stres hormonu, yürüyüşle dengeye gelir ve stresi azaltır. Ayrıca yürüyüş, adinopektin gibi metabolik hormonları arttırarak hücrelerin insüline duyarlılığını iyileştirir. Peki insülini nerede duyduk? Şeker hastalığında. Bu, şeker hastalığına dair elimizdeki en güçlü silahtır. Evrimsel olarak yürümekse sadece bir hareket değil, aynı zamanda tehlike geçti mesajı gibidir. Atalarımız için ayağa kalkıp ilerlemek artık bir tehdidin olmadığına, avcıdan kaçıldığına ya da güvenli bir alana ulaşıldığına dair bedensel bir onaydır. Bu eylem hayatta kalmanın ve keşfetmenin temel bir göstergesi olmuş, artık güvendeyim, ilerleyebilirim içgüdüsünü pekiştirmiştir. Peki size iskelet kası sadece hareket ettiren değil, hormon salgılayan bir organ desem? Dıdıdıdım. Yürürken özellikle bacak, kalça ve sırt gibi büyük kas grupları çalışır ve hareket esnasında kaslar miyokin adı verilen haberci moleküller üretir. Bu miyokinler egzersize yanıt olarak salınır, sadece kasla sınırlı kalmayıp diğer organlara sinyal gönderir. Bağışıklık sistemini güçlendirir, yağ şeker metabolizmasını düzenler, beyinle bile iletişime geçer, yani yürümek. Sadece bacakları değil tüm sistemi çalıştırır. İçten içe iyileştiren bir eylemdir bu. Peki ya benim bu kadar sevdiğim, ballandıra ballandıra anlattığım yürüyüşle sınanacağımı kim bilebilirdi? <laughs> Ben biraz biliyordum galiba. Yani ara ara düşüyordum zaten. Hatta normalleşmişti çevrem için benim düşmem. Ama bu sefer farklıydı. Ayaklarımın üzerinde duramıyorum hüznü o kadar ağırdı ki altında ezilmiştim. O işler öyle değil, böyle olur. Hadi bakalım diyen bir varlık vardı. Kaçtıklarından uzağa gidemezsin diyen andaydım. Ne oldu diye sorduklarında bacak burkulabiliyorsa eğer böyle anlatabilirim dedim. Burkulurmuş. Kayak kazası mı geçirdin, ne yaptın kendine dediler. Hayır, geçirmemiştim. Bu sakatlanma anlamsızdı ama bir sonuç vardı. Alçı, dizlik, yürüme çalışmaları, ödemin geçmesi derken yaklaşık 3 ay geçmişti. Ve ben düzelemedim. Artık ameliyat kararı çıkmıştı. Menisküsüm ve ön çapraz bağım yırtılmış. İkisinin bir arada olması kötüymüş zaten. Aylar süren fiziksel hareketsizlik, ameliyat, rehabilitasyon. Bacağımı kullanamıyor, ayağa kalkamıyordum. Artık çok ama çok yorulmuştum. Günde yaklaşık 3 saatlik rehabilitasyonla yavaş yavaş yeniden adım attım. Kısa, yavaş, dikkatli, taytaylara başladım.
Aslında bir yıl önce her şeye yeniden başlamalıyım derken ben bunu kastetmemiştim. Yani taylardan başlamasaydım çok iyiydi. Önce bana adım atmayı hatırlatalım dediler. Adımın topukla başladığını biliyor muydunuz? Ben fark etmemiştim. Çok ilginçti. İnsan her gün yaptığı şeyin kıymetini pek de bilmiyor. Ayağa kalkmamı sağlayan şey ise güçlendirmeye çalıştığım kaslarım ve geçecek az daha sabır diyen dostlarımdı. Bilmeden kullandığım, adını unuttuğum kaslarla, tendonlarla ve kendimin farklı versiyonlarıyla tanıştım. Yürümek bana çok şey öğretti. Yürüyememek de. Sevdiğim bir eylemdi ama şimdi çok daha fazlası. Ayağa kalkmak. Hayata yeniden başlamakla ilgili. Dağları, patikaları, gökyüzünü seven ben, bu kez pencere kenarında kuşlarla konuşarak öğrendim tekrar yürümeyi. Yürüyememenin ne demek olduğuyla başladım. Adım atmanın aslında bir mucize olduğunu. Tüm bu süreçte yollar yine kendime çıktı. Yolculuğun vardığı yer yine kendimdi. Darıla darıla ayıbı, affede affede sevmeyi ve güvenmeyi öğreniriz. Affetmekle unutmak arasında çok ama çok ince bir çizgi var. Bunu görebilmek de epey zamanımı aldı. Unutmayacaksın ama kendine yük de etmeyeceksin demişti bana yollar. Sonunu merak bile etmediğim patikalarda bırakmayı öğrendim yüklerimi. Bırakamadıklarımı yadsımıyorum ama bazılarını unutmuyorum zaten. Ve hiçbir cezanın bazı acıları gideremeyeceği gerçeğiyle yüzleşiyorum. Acıyı bir deneyim olarak yaşarken affedilmez olanı affetmeyi seçiyorum. <laughs> Geldik yine seçim konusuna. Size ikinci bölüme ışınlıyorum şimdi. Neyse. Ve ben gün sonunda seçimlerimi affetmeyi seçiyorum. Çok istiyorum. Affetmek deyince öyle üstenci bir tavırdan da bahsetmiyorum ya. Zaten affetmek ermişlik nişanesi değildir. Affetmek bireyin kendini iyileştirme sürecidir. İçindeki yaraları sevme, öfkesini, hiddetini temizleme çabasıdır. Bu yüzden de affetmek biraz zaman alır. Bunca zaman sonraysa ben eski gözdeye sarılmayı ve onu affetmeyi seçiyorum. Bu defterin bu sayfası tüm yalnızlıklarıma, iç konuşmalarıma, düşlerime ve gölgelerime yazılmış bir teşekkürdür. Şimdi yaşamaya devam edebilirim artık ve tüm gücümle iyiliği çoğaltabilirim. Gülerek, okuyarak, severek, düşünerek, dans ederek, inanarak, yazarak ve anlatarak.
Bir ziyaretçinin yeryüzü defterинdeydiniz. İyi ki geldiniz, ne iyi ettiniz. Ben iyileşmek için anlatıyorum. Anlatırken de benden bir iz bırakıyorum. Ben taytaylara başladım. Evet, tıpkı bir bebek gibi yeniden yürümeyi öğreniyorum. Ama fark ettim ki konu ne olursa olsun ayağa kalkabildiğiniz an hikayeniz yeniden yazılmaya başlar. Ve aslında herkesin hikayesi biraz böyle. Düşe kalka ama hep bir şekilde yeniden. Kendinize, kaslarınıza, zihninize, bağlarınıza, <laughs> gelmişinize, geçmişinize çok iyi bakın. Ruhun nefesini hissetmeyi de unutmayın. Dilerseniz de yorumlarda buluşalım. Ha bir de takip edip beğenip paylaşırsanız çok sevineceğim. Ala olur. <laughs> Benden bu kadar. Sevgiler.